Nene adın ne? Adın ne?
Adım Raziye.
Raziye.
Çaylak.
Kaç yaşındasın? Kaç doğumlusun?
36 doğumlu hocam. 36 doğumlu.
60 oğlum. 65'ten de varındı.
Fazla fazla.
Bu köylü doğum, 36 doğumlu musun?
36 doğumlu 36.
Bu köylü müsün?
Bu köylüyüm.
Hep burada mı yaşadın?
Tamam. Bu köyde yaşadım.
Köy senin gençliğinde bu kadar büyük müydü yoksa aynı mıydı?
Yok, büyük değildi. Bu kadar büyük değil buralardı. Böyle ev yoktu.
Peki size ne diyorlardı burada lakap olarak?
Ben zaten bu köyde oturmadım. Köyde büyümedim ben.
Nerede büyüdün?
Ben yaylada büyüdüm.
Kim diyorlardı size?
Bize Hasan Beyler diyorlardı.
Babangillere.
Babamgillere.
Kaç kardeştiniz?
Biz 8 kardeşiz.
Hepsi.
Hepsi 8 kardeş. Bir de annem babam 10 kişi oluyordu.
10 kişi. Bayağı kalabalıkmışsınız ya.
Kalabalıktı.
Yaylada ne iş yapıyordunuz?
Yaylada büyüdük biz. Hayvanlarımız vardı.
Ne keçi mi vardı, koyun mu vardı?
Keçi vardı. Keçilerimiz vardı. Babam keçiler büyüttü, bizi besledi.
Kaç tane keçiniz vardı?
Ben orasını bilmiyorum çocukken. Babam bir satardı, azaldıydı. Hani bizi bakardı. Babam başka bir iş yapmazdı.
Okula gittin mi hiç?
Okulu gitmedim.
Okur yazar mısın?
Okulu yazarım yok.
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 Kaç yaşında evlendin?
Kaç yaş? 18 yaşında evlendim.
18 yaşında evlendin.
Evet.
Peki şimdi doğru söyle. Adam mı seni beğendi, sen mi adamı şey yaptın? Şimdi doğru söyle bakayım. <laughs>
Benim oğlum vardı desene.
Yabancıya mı gittin, komşuya mı gittin?
Amcamın oğluna.
Ha.
Amcamın oğluna gitti.
İstedin mi yoksa
İsteyerek oldu.
isteyerek oldu?
Ha, evet.
Kaç çocuğun oldu?
Benim 2 çocuğum oldu. 2 çocuğum vardı benim. İşte çocuğum birisi vefat etti.
He. Allah rahmet eylesin.
Birisi de yaylıda.
Yaylada.
Yaylıda.
He, şimdi sen torunlarının yanında kalıyorsun.
Ben şimdi torunlarım yanında kalıyor. Benim bu torunum bakıyor. Benim çocuğum hasta olalı. Benim bu torunum bakıyor.
Engin bakıyor yani.
Ha, evet.
Peki evlendikten sonra ne iş yapıyordun? Yani kocan ne iş yapıyordu?
Biz bayağı çiftçilik yapıyordu.
Mesela ne ekiyordunuz, ne biçiyordunuz?
Ekin ekiyorduk, buğday ekiyorduk.
He.
Çavdar ekiyorduk. Hemen arpa ekiyorduk. Sadece fasulye mahsul yapıyorduk biz.
He. Peki hep bu köyde mi yaşadın?
Hep bu köyde yaşadık.
Peki eskiden düğünleriniz nasıl olurdu sizin?
Evvelden bizim düğünlerimiz böyle çalgılı ötübereli olmuyordu. Böyle ev arasında böyle evler atlandı yapıyorlardı.
E.
Kını gecesi yapıyorlardı.
He. Peki bu düğünlerde oyun yaparlar mıydı böyle? Kadınlar mesela
Kadınlar oynadı, erkekleri katmazlardı.
başlıyordunuz değil mi?
Ha, evet. <clears throat> Gelin atılan gidiyordu. Atılan. Ben gelin geldim, atılan geldim.
Davulla.